Merhaba.
Merhabalar.
Büyük videoları daha düzenli bir şekilde sizlere çekmeye çalışıyoruz bu tatil döneminde. Ve şu anda Süper Lig 12. hafta analiziyle karşınızdayız. Hiç vakit kaybetmiyoruz ve videomuza tahminlerimizi söyleyerek başlıyoruz. Şöyle tahmin kağıdını da ben hatta alayım.
Evet.
Zaten bir tane maç farklı <laughs> gerçi. Ama Ali ile aramızda şöyle bir anlaşma yaptık. Ben Galatasaray Kocaelispor maçında Galatasaray'dan puan kaybı bekliyorum. Belki de Kocaelispor onları yenebilir demiştim. Ali de sağ olsun beni kırmadı. Yarım puanı bana verdi buradan. Teşekkür ediyorum buradan ona da. Onun dışında Beşiktaş Antalyaspor maçını biz farklı değerlendirmiştik. Ben 2-0 Antalyaspor kazanır demiştim. Ali 1-0 Beşiktaş kazanır dedi. 3-1 Beşiktaş kazandı. Ali buradan yarım puan aldı. Ve diğer maçlarda hiçbir farklılığımız yok. Yani bu haftayı berabere bitirmiş olduk. Uzaktan bir el sıkışalım bence şöyle. Sonra maçlarımıza geçelim. Gençler Birliği Başakşehir maçı. Ben burada Gençler Birliği'ni tebrik ediyorum. Başakşehir ile söyleyeceklerim şu. Başakşehir Şamadurov'un iyi performansına rağmen, Şamadurov şu anda ligde 8 golle gol kralı. Onun iyi performansına rağmen ligde 12. sırada. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, açık ve net Başakşehir'den de beklenmeyen bir sezon başlangıcı geldi. Bu maçta şöyle bir tahminlerimize bakalım. Başakşehir maçına baktığımızda
Biz bu maça bir şey dememişiz. Niye dememişiz? <laughs>
cidden, ha, çünkü o maçta o maç biz video çekiyorken oynanıyordu. O yüzden.
Evet.
Şimdi aklıma.
Neyse, onun dışında Gençler Birliği de oynadı ama senin Şamadrov'un performansına rağmen bu maçta ilerleyen dönem önceki haftalarda niye bu kadar ligde alt sıralarda olduğunu düşündüm, merak ediyorum.
Gençler Birliği'nin ilk haftalarda fikstürü zordu ve o zorlu fikstürü atlatmayı başardı. Galibiyetlerin senin önceki videolarda dediğin gibi artık galibiyetlerin ardı arkası gelmeyeceğini düşünüyorum.
Evet.
E, ikinci yarıya kadar Gençler Birliği'nden namağlup gitmesini bekliyorum.
İkinci yarıya kadar mı? Bu sözünü <laughs> hatırlatırım eğer ikinci yarıya kadar şey olursa ve ikinci yarıdan sonraki haftada da o haftayı tahminlerde birinci bilsem bile sana veririm cidden. Ha, o kadar diyorum.
Namağlup.
Neyse, Gaziantep Rizespor maçına gelelim. İkimiz de 2-1 Gaziantep alır demiştik. Gaziantep e, son 3 maçta sadece 2 puan çıkarabildi. Bu da onların böyle bir anda formdaki halini düşürdü. Ve bu yüzden Gaziantep şu anda ligde biraz daha alt sıralara doğru gidiyor. Ama ilk onda olacaklarını düşünüyorum yine de. Rizespor'da son haftalarda iyi bir grafik çiziyor aslında.
Rizespor'dan beklemiyorduk. Gaziantep'ten de beklemiyorduk. Yani Gaziantep için gerçekten beklemediğimi tekrardan dile getiriyorum çünkü lig o kadar iyi başlamışsın ve rakibin Rizespor ligi iyi götürmüyorken senin kesinlikle galibiyet alman gereken bir maçtı. E,
Sana katılıyorum.
evet.
Trabzonspor Alanyaspor maçına gelmeden önce ben de şöyle bir size istatistik paylaşayım. Alanyaspor dört büyüklüklerin zaten şu anda korkulu rüyası. Fenerbahçe ile 2-2 berabere kaldı. Beşiktaş'ı 2-0 yendi. Galatasaray maçını kaybetti. Ama orada da inanılmaz bir performans vermişti Antalyaspor. Hatta yenecek mi bir ara diye düşünüyordum ben ama Galatasaray elindeki üstünlüğü korumayı başarmıştı. Ve şu an bu maçta da 1-1 berabere kaldı Alanyaspor Trabzonspor'la. Bu yüzden de Alanyaspor'u tebrik ediyorum. Ayrı bir şekilde tebrik ediyorum.
Dört büyüklerden Alanya tek kaybetmeyen takım. Galatasaray'ın lider olmasının faktörü de var bunda. Alanya Trabzonspor da lige iyi başladı, iyi devam ediyor fakat Trabzon'un burada galibiyet alacağını ikimiz tam düşünüyor muyduk? Bence düşünmüyorduk. Çünkü Alanya'nın oynadığı oyun belli, Trabzon'un oynadığı oyun belli. İki takım da bu sezon iyi bir oyun oynasa da beraberlik öngörülebilirdi.
İkimiz de zaten 1-0 demişiz. Yani çok da kesin bir galibiyet beklemiyorduk ikimiz de. Göztepe Kasımpaşa'na çok diyebileceğim bir şey yok. Göztepe devam ediyor puanları almaya. İlk dördün içine girmek için uğraş veriyor. <laughs> Sen birincilik ihtimali var falan demiştin. Sana katılmıyorum bu konuda.
Hala matematik, hala matematik var.
Ama Göztepe ilk dört performansı veriyor.
Hala matematiksel olarak var.
Evet.
Aralarında 9 puan az var liderler. 9 9 puandan az var. Kaç olduğunu şu an aklımda değil de 6 diye biliyorum.
Zaten ekran şeyde videonun sonunda da puan durumunu açacağız.
Bir puan.
Oradan da biraz yorumlayacağız.
O puan farkı kapatılmayacak değil. Her an her şey olabilir. Bu sene lig güzel ilerliyor.
Evet. Kasımpaşa küme düşebilir. Bu sezon küme düşebilir. Benim, pardon, senin 5. sırandı Kasımpaşa.
Ama burada senin de hatan yok sonuçta. Çünkü Kasımpaşa bir önceki sezon iyi bir performans ortaya koymuştu. Bu sezon biraz bozuldu oyun stilleri falan. Bu yüzden Kasımpaşa tahminimizde ikimiz de hata olmamız normal. Antalyaspor Beşiktaş maçına ayrı bir video yaptık. Karagümrük Konyaspor. Karagümrük pek beklenmedik olmasa da yine de ligin sonuncu sırasında oldukları için ben bu maçta beklenmedik bir sonuç olarak görüyorum 2-0'lık galibiyeti. Konyaspor ama formsuz. Konyaspor lige başlayan o Konyaspor yok artık.
İkimiz de 2-1 demiştik Konyaspor için. Karagümrük 2-0'lık rahat bir galibiyet aldı diyebilirim. E, sezon başındaki lider Konyaspor yok. E, diyebileceğim bir şey yok. Kocaelispor Galatasaray, onun için ayrı bir video yaptık. Gerçekten beklenmedik bir maç.
Bir tek şunu söyleyecek bir düşünüyorum ben de. Kocaelispor son 5 maçta 12 puan çıkardı. Sadece tek yenilgi aldı. Bu da kesinlikle gözden geçirilmesi gereken bir istatistik Kocaelispor adına.
Bu 5 maçta 4 galibiyet ediyor.
Formdalar. Evet.
5 maçta 4 galibiyet ediyor. Bu performans Beşiktaş'ta yok.
<laughs> Evet. Üç büyüklerde şu anda Galatasaray bir de Fenerbahçe var. Samsunspor Eyüpspor maçı, ne düşünüyorsun Samsunspor Eyüpspor maçıyla alakalı?
Ama Galatasaray yok. Samsunspor beklendik bir galibiyet ama bu maçın 2-3'e kadar gidebileceği ikimiz de yine bekliyorduk ama öyle olmadı. Bakıyorum, ben 2-0 demiştim, sen de 2-0 demişsin. E, <laughs> bir golle kaçırmışız.
Evet.
Samsun devam ediyor. Oyun taktiği de e, ilk videolardan beri söylüyorum. Çok hoşuma gidiyor.
Ben de şunu söyleyebilirim Samsunspor'la ilgili. İlk defa, bak, ilk defa Avrupa Ligi'ne, yani Konferans Ligi'ne, Avrupa Kupalarına ilk defa katılan bir takım Samsunspor. Ve şu anda birinci. Bence bu çok gurur verici bir şey temsilcimize.
Büyük.
Şöyle kısa bir araya gidelim. O sırada biz de diğer istatistikleri sizlere toplayalım. Evet, aralarından tekrar birlikteyiz.
Samsunspor ile ilgili konferans ligindeki performansı ile ilgili e, rüyamda gördüm. Şampiyon olduklarını ya da en az yarı finale kadar çıktıklarını hatırlıyorum. E, umarım öyle olur.
Yakın zamanda bu arada bir Samsunspor videosu gelecek. Bunun da bilgisini vereyim. Fenerbahçe Kayserispor maçına ayrı bir video yaptık ama benim değinmek istediğim tek şey Fenerbahçe şu anda sezon gidişatında namağlup tek takım. Namağlup potansiyeli barındıran bir takım bence.
Evet.
Ama yine de İkinci <laughs> sırada, bu da ayrı. Beraberliği çok Fenerbahçe'nin.
Beraberlikler olmasaydı o beraberlikleri Fenerbahçe videosunda dedim. O beraberliklerden bir tanesi olmasaydı liderdi şu an.
Alanyaspor beraberliği mesela olmasaydı, İrfan Can Eğribayat'ın o hatası olmasaydı Fenerbahçe şu anda birinciydi. Ligde tabii, şu an gidişatında.
Ya da Talisca penaltıyı kaçırmasaydı.
Evet, Talisca da o Göztepe maçında penaltıyı kaçırmasaydı.
Talisca hem de Alanyaspor maçına da kaçırdı diye hatırlıyorum.
Yok, Alanya'da kaçırmamıştı. Neyse, hafta tahminlerine gelelim.
En sevdiği.
En sevdiğimiz. <laughs> Öncelikle şöyle kağıdı aldım ben önüme. Kalem de var yanımda. Artık sürprizi de bulmaya çalışacağım ben bu arada. Kayserispor Gaziantep maçı, ne düşünüyorsun bu maçla ilgili?
Geliyor. Bir kısa bir araya gidebilir miyiz? Defteri alacağım.
E tabii ki de. Evet, şöyle bir şey bulduk biz de bu arada. İkimiz de hani farklı tahminleri daha çok bulmaya çalışmak için en son söyleyeceğiz bütün cevaplarımızı ama maçlarla ilgili de ne olabilir diye yorumlarımızı yapacağız. Kayserispor Gaziantep maçında Gaziantep formsuz, Kayserispor da yavaştan bir forma giriyor. Bu yüzden buna göre ben değerlendireceğim.
Ben yazdım.
Beraberlik olabilir. Belki de Kayseri kazanabilir ama bilemiyorum.
Şimdi sadece kendi tahminlerimi yazacağız, değil mi?
Önce bütün hepsiyle alakalı mesela şimdi Gaziantep Kayserispor şeyini yaptıysan diğer maça geçelim.
Tabii. Eyüpspor Karagümrük. Karagümrük forma girdi diyebilirim.
Evet. Ama bir şey söyleyeceğim de iki galibiyeti olan bir takım tam olarak da forma girmiş sayamam ben. Bu maç kazanırsa işte forma gir derim. Bu yüzden de tamam, ben de bu maçın tahminimi şu anda yapıyorum.
Evet. Tarık'la birbirimizi sanki o kadar iyi tanıyoruz ki en az iki tane aynı çıkacak gibi hissediyorum.
Ben de. Galatasaray Gençler Birliği. Bilemedim. O kadar sürprize gitmeyi de düşünmüyorum ama Galatasaray bu sefer sürpriz yapmaz diye düşünüyorum ya.
Ben bilemedim. Bu sefer de Galatasaray evinde kaybederse yani
Kaybetmez. En fazla berabere kalır diye düşünüyorum ben.
şimdi Göztepe Kocaelispor haftanın maçı.
Göztepe Kocaelispor iyi maç. Çok iyi maç. Bence de. Hani üç büyüklerden <laughs> maçlara baktığımız zaman bence bu haftanın maçı.
İki takım da iyi. İki takım da formda. Göztepe evinde oynuyor. Bu yüzden de bir avantajı var. İç saha.
Ben yazdım.
Ben de yazdım. Alanyaspor Kasımpaşa, tamam, bu net. Alanyaspor zaten devam ediyor, iyi gidişatını sürdürüyor. Kasımpaşa hem deplasmanda olduğu için de pek bir etki sağlayabileceğini düşünmüyorum.
Hı. Beşiktaş Samsunspor.
Evet, e, Beşiktaş Samsunspor, bu da iyi maç.
Evet.
Rafa Silva oynarsa bu maç bir şeyler daha yapabilir Beşiktaş. El Bilal Toure'nin performansına bakar bu maç. Öyle diyeyim. Ve Beşiktaş iç sahada ama.
Ben belirledim.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Beşiktaş iç sahada 9 puan, deplasmanda 11 puan toplamış. Bu da
Evet. Bu sene iç sahada, Beşiktaş sadece 3 maç kazandı. Beşiktaş'ın bu sene de iç sahada aldığı mağlubiyetler de bence çok saçmaydı.
evet. Hatta bak şöyle diyeyim. Gençler Birliği maçı evindesin. 2-1 kaybettin, eksi 3. Kasımpaşa maçı penaltı kaçırdı Abraham. Eksi 2. Orada berabere kalmıştı. Toplam 5 oldu değil mi? Ve Orkun Kökçü de kırmızı kart görmeseydi. Bunu zaten lig tablosunda da ben sizlere değineceğim. Orkun Kökçü o maçta kırmızı kart görmeseydi bir eksi 3 daha yemi, yani toplam bir 3 puan daha alabilirdi. Toplam 8 puan. Zaten tabloda da onun neye tekabül ettiğini göreceksiniz.
İkinciliğe kadar çıkıyor Beşiktaş.
Evet. Rizespor Fenerbahçe. Fenerbahçe çok formda ya. Bu yüzden bu maçta net bir şekilde.
Ben de yazdım.
Konyaspor Antalyaspor, iki takım da formsuz. Bu da gözde bir yandan da bakılması gereken bir sonu. Ama bir şekilde tamam.
Ha.
O maça da tahminimi yazdım. Ve son olarak Başakşehir Trabzon, bu da iyi maç aslında ama tamam, ben bu maça da tahminimi buldum. En az 3 tane aynı bekliyorum ben.
Ben de. O zaman söylemeye başlayalım mı Tarık?
Evet, en baştan başlayalım. Kayserispor Gaziantep 1-1.
1-0. Gaziantep.
Bak bu farklı. Karagümrük bu arada seninkileri yazmadım ben. İkimiz de aynı kendimizde olanları söyleyelim ki video içerisinde bir sonraki haftada o göre yapalım.
Ben de.
Milli ara zaten. Eyüpspor Karagümrük, sen söyle şimdi önce.
0-0.
0-0 mı? Ben 2-1 Karagümrük dedim.
Galatasaray Gençler Birliği 2-0 Galatasaray dedim.
1-0 Galatasaray'dır.
Göztepe Kocaelispor.
İlk sen söyle.
Aa, az önce ben söyledim, şimdi sen söyle. Sırayla gidelim.
1-0. 1-0 Göztepe.
2-2 biter dedim ben bu maça. Alanyaspor Kasımpaşa 3-1 Alanyaspor.
Aynı yok. 2-0 Alanya.
2-0 da olabilir. Beşiktaş Samsunspor biraz sürprize gelmeye çalışıyor.
Beşiktaş.
Bu yüzden 2-1 Samsunspor diyorum. Olabilecek bir şey. Deplasman ve iç saha puanlarına baktığımız zaman.
1-0 Beşiktaş. 1-0 Beşiktaş.
Fenerbahçe Rizespor sen de.
4-0 Fenerbahçe.
Çok abarttın. Ben 3-1 dedim. Konyaspor Konyaspor Antalyaspor Konyaspor 2-1 dedim ben.
Gaziantep 4. Gaziantep. Ben 1-0 Konya dedim.
Yalnız hiç aynı <laughs> tahminimiz yok. <laughs> En az 3 tane aynı bekliyoruz dediğimiz.
Ama bu maç
Başakşehir Trabzonspor.
Trabzonspor 2-0.
Ben de tamam. Bir tane aynı bulduk en azından.
Tamam.
Benim ama bu haftaki hedef maçım Beşiktaş Samsunspor. Bu maçı tutturursam çok iyi olur.
Bu hafta ben alacağım ya.
Ben de öyle bir hissiyatım var ama Beşiktaş Samsunspor maçını tutturursam ben kazanırım. Evet, öncelikle puan tablosunu açtıktan sonra ben 8 puan demiştim. Beşiktaş şu an 8 puan daha olsa ve Fenerbahçe o 3 puanı alamadığını düşünelim. İkinci sıradaydı.
Bir de Galatasaray beraberliğe gelmesi artı 2 birinci oluyordu.
Aa, bak onu da unutmuşum.
Bak hepsinde hatalı. Hepsinde. Ya o hatalar gelmeseydi Beşiktaş taraftarı rüya gibi bir sezon geçiriyordu.
Ve şöyle diyeyim. Beşiktaş böyle kritik maçlarda niyeyse hep kırmızı kart görüyor. Fenerbahçe maçında Orkun Kökçü kırmızı kart gördü. Lozan ikinci maçında Uduokhai saçma sapan bir şekilde topa kaymıştı. Orada kırmızı kart görmüştü ve Beşiktaş o maçtan belki kazanabilirdi. Şu anda Avrupa kupalarındaydı Beşiktaş. Çok kritik hatalar yapıyorlar. Ve bunun da sonuçlarını bu sezon görüyoruz. İkinci sırada, hatta birinci sırada olabilecekken Beşiktaş altıncı sırada. Konferans liginde oynayabilecekken konferans liginde şu anda oynamıyor. Kritik hatalar yüzünden.
Beşiktaş birinci de 7-18 arasında Karagümrük sonuncu olduğu için ben
Şöyle diğer kalan takımları da görebilirsiniz.
0-0 dedim.
Sayı sıralamalarını vermeden Galatasaray, Fenerbahçe zaten ekranda gözüküyor. Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor, Samsunspor, Göztepe, Beşiktaş, Gaziantep, Alanyaspor, Konyaspor, Rizespor, Kocaelispor. Kocaeli bu kadar düşük olması hala aklım almıyor ama her an üst sıralara gelebilirler. Onu da söyleyeyim. Başakşehir, Antalyaspor, Gençler Birliği, Kasımpaşa, küme hattı, Kayserispor, Eyüpspor, Karagümrük. Kasımpaşa'da yakınında ama küme hattının.
Kocaelispor'un şuranın da altını çizmek istiyorum. Kocaelispor'un 14 puanı 12-0 son 5 maçta geldi.
Evet.
Bir de Galatasaray'a.
Şöyle Gençler Birliği'nin küme düşeceğini düşünmüyorum. En azından çünkü galibiyet alabiliyor ama diğer takımlara baktığımız zaman Eyüpspor 3 maçtır galibiyet alamıyor. Karagümrük 5 maçta sadece bir galibiyeti var, son 5 maça baktığımız zaman bir tane beraberliği var. Kayserispor'un da aynı şekilde ama en azından Gençler Birliği 2 tane galibiyet, 3 tane galibiyet sıkıştırabiliyor araya. İşte bu konuda Kasımpaşa son haftalarda çok formsuz. Bu yüzden küme düşebileceklerini düşünüyorum. Antalyaspor da inanılmaz formsuz. İyi başlamışlardı. Bak zaten tabloda gözüküyor. Ekran paylaşımını durduruyorum o zaman.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Bye bye.